Yiğit. Buraya gelmem iyi bir fikir değildi galiba. Hadi.
Yılmaz oğlum. Bak, ölen yiğidin karısı. Sen niye bunun yasını tutuyorsun ha?
O Seyhan şerefsizinin Sibel'imi öldüreceğini biliyor muydun baba?
Allah Allah, nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri? Ben ne bileyim. İt gelmiş abisinin intikamını almaya. Yiğidin kolunu kanadını kırmak için işte karısından çocuğundan falan başlamış. Bir, bir gitmiş o kızcağızı öldürmüş, ben nereden bileyim?
He baba. Sibel'im senin için her zaman öylesine biri oldu değil mi? Ama sen benim için nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Ha? Baba o Seyhan'ın nerede ne yaptığını bana söyleyeceksin. Ben de gidip kendi ellerimle onun canını alacağım.
Yılmaz, aslanım. Bak başa dururken elini sen niye ateşe sokuyorsun ha? Bırak o ikisi birbirini yesin. O işi halletsinler. Sana ne?
Baba onun cezasını ben vereceğim.
Da oğlum kızın kocası varken sana ne bunlardan?
Belki benim daha çok canım yanıyor baba. Ha? Yiğit'ten daha çok acı çekiyorumdur belki. Sen bunu biliyor musun?
Yılmaz, sen bu kızı gerçekten bu kadar çok mu sevdin?
Baba ben onu da beceremedim ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.